Arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Bugün konu başlığımız birçok adayın umutla, heyecanla beklediği bir anla daha çok heyecana kapılacak bir müjde vereceğiz arkadaşlar. Bildiğimiz üzere Jandarma Genel Komutanlığı yılın ikinci alımını yaptı ve birçok insanı sevindirdi arkadaşlar. 5000 kişilik kontenjan 50.000 kişiyle mülakatlara tüm hızıyla devam ediyor. Birkaç gün sonra Jandarma Genel Komutanlığı'nın yapmış olduğu ikinci alımın mülakatları artık sona erecek arkadaşlar. Herkes heyecanla mülakatın sonucunu merakla bekleyecek. Asil olan asil olacak, yedek olan yedek olacak. Bunu belirleyecek Jandarma Genel Komutanlığı ve sizlerin mülakat sırasındayken yaptığınız performans üzere aldığınız puanlarla asil olan asil, yedek olan yedek olacak arkadaşlar. Fiziki yeterlilik testinden güzel bir puan alan aday sözlü mülakatından iyi bir performans sergilediyse bu kardeşimizin üzülmesine gerek yok. Asil olarak kazanmasına ne engel olabilir ki? Arkadaşlar, bugün konumuz birçok adayın heyecanla beklediği anda daha çok heyecan verecek bir haberle sizlere bu müjdeyi vermek istedik. Bu haberi dün aldık ve Jandarma Genel Komutanlığı'yla iletişime geçtik. Böyle bir haberin doğruluğu var mı yok mu? Ve bu doğruladık ve bu haberi bugün sizlerle birlikte paylaşmak istedik. Jandarma Genel Komutanlığı bu sene 5000 uzman erbaş aday alacaktı. Bunun üzerine arkadaşlar dünler Jandarma Genel Komutanlığı 5000 kişilik kontenjanını 7500 kontenjanına yükseltti arkadaşlar. Birçok aday sevindi, birçok aday heyecanlıyken heyecanlanmaya, daha çok heyecanlanmaya devam etti arkadaşlar. 5000 kişilik kontenjan tüm hızıyla 7500 kontenjanla yükseltti arkadaşlar Jandarma Genel Komutanlığı. Peki neden yükseltti? Asayiş ve komandoda eksilme gibi bir durum olduğu için asayişi ve komandonun kontenjanını yükseltti arkadaşlar. Atıyorum. Asayiş ve komando 2500 ise bunu Jandarma Genel Komutanlığı 5'er bine çekti. Geri kalan 2500 muhabere ve lojistik bölümünden meslekçi gruplar, müzisyen grupları, yani bunlar sırası sırasıyla dağılıyor. Yükseltme sebeplerinden bir tanesi asayişin ve komandonun az bir kontenjanla sergilendiği durumla göz önünde bulundurulan Jandarma Genel Komutanlığı bu 7500 kişilik kontenjanını asayişin ve komandonun yükselmesini istediği için ve böyle bir kararı vermiş durumda arkadaşlar. Birçok aday belki yedek duruma düşecekken belki 7500 kişilik kontenjana yükselttiği için Jandarma Genel Komutanlığı yedek olan kardeşimiz Asil olacak. Ve birçok kişi de bu habere sevindi arkadaşlar. Gayet biz de bu habere sizler gibi sevindik arkadaşlar. Kardeşlerimiz üzülmesinler, kazansınlar, hedeflerine ulaşsınlar diye elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Bizleri bu sürece kadar dinleyen, emek veren tüm kardeşlerimize canı gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz arkadaşlar. Ve birçok aday merakla bekliyor. Mülakat sonuçları ne zaman olacak? Arkadaşlar, mülakat sonuçları Ocak ayının sonuna doğru açıklanacaktır. Asil olan asil olacak, yedek olan yedek olacak. Herkes sonucunu 2022 yılının Ocak ayında belli olacak. Bana bu sürece kadar emek veren, beni tanıyan, değer veren tüm kardeşlerime teşekkür ederim. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.